Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 124. bölümünde Karekök Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O merkezli çemberde AC çap, BOEF kare, BDG açısı eşittir 40 derece. Yukarıda verilenlere göre BFG açısı yani x kaç derecedir diye sormuş. Şimdi daha rahat çözebilmek için şekli biraz yakınlaştıracağım şu şekilde. Şimdi dikkat ederseniz buradaki şekil kare olduğuna göre karenin köşegenleri birbirini dik keser. Burada BE zaten köşegendir. O yüzden ben OF köşegenini de çizersem köşegenler birbirini dik kesecek. O yüzden gördüğünüz gibi burası dik oluyor. Ve aynı zamanda buradaki 4 tane köşegen parçası da birbirine eşit olmuş olur karenin özelliğinden dolayı. Örneğin ben şu köşegenlerin kesim noktasını H dersem, şu parçalara isim verirsek HF uzunluğuna K dersem OH da K oluyor. Aynı şekilde EH da K'dır ve benzer şekilde burada BH da K olmuş oluyor. Şimdi bu aslında şunu da sağlıyor. Ben buradaki OD yarıçapını da çizersem bu da yarıçap olduğu için gördüğünüz gibi 2K. Hatta biz burada O ile G'yi de birleştirirsek bu da zaten yarıçap olduğu için yine 2K olmuş oluyor. Bu bize şunu gösteriyor aslında. Şurada oluşan dik üçgenine yani DOH üçgenine bakarsanız 90'ın karşısı 2K, 30'un karşısı da K'yı vereceği için burası 30-60-90 üçgenini sağlamış oluyor. Demek ki şuradaki kısma gördüğünüz gibi 30 derece kaldı. 30-60-90 üçgeninden dolayı buranın tamamı da yine 60 derece olmuş oluyor. Şimdi buranın tamamını 40 derece soruda vermişti. O yüzden şurada geriye kalan açıya, şu açıya gördüğünüz gibi 10 derece kalmış oldu. Şimdi buradan x'e ulaşmak için şunu göreceğiz. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Yani ODG üçgeni ikizkenar. Aynı şekilde buradaki OFG üçgeni de kenarlar yani yarıçaplardan dolayı ikizkenarları birbirine eşit olduğu için yani kenarlar eşit olduğu için ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Bu üçgen ikizkenar üçgense burası 10 derece ise gördüğünüz gibi şu kısımda yani OGD açısı da 10 derece olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra şunu fark edeceğiz. Diğer üçgende ikizkenar üçgen olduğuna göre yani şuradaki üçgen de ikizkenar üçgen olduğu için şuradaki açıyla şuradaki açı da gördüğünüz gibi birbirine eşit olmuş oluyor. Örneğin oradaki açılara da ben isim verirsem diyelim ki ben buraya A dersem burası da yine A olmuş oluyor. Şimdi burada şunu yakaladık. Bakın şurada bir bumerang özelliği oluştu. Burada gördüğünüz şu taralı bumerang özelliğine göre buradaki A'nın A artı 10'un ve 10'un toplamı toplamda 60'a eşit olmalı bumerang özelliğine göre. O yüzden oraya toplarsak gördüğünüz gibi 2A artı 20 oluyor. 10 artı 10'dan 20 eşittir 60 olmalı. Buradan 2A eşittir 40'tan A eşittir gördüğünüz gibi 20 derece gelmiş oldu. Şimdi A'yı 20 derece bulduğumuza göre zaten X de ortaya çıkmış olur. Çünkü A eşittir burada 20 derece ise burası karenin köşegeni olduğu için toplamda 45 dereceydi. 45'ten 20'yi çıkarırsak X eşittir 25 derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.